Merhabalar sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Yine bir perşembe günü ve biz yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Algı Özel Eğitim Kurumları'nın kurucu ve yöneticisi sevgili Parin Yakupyan konuğum. Hoş geldiniz diyorum kendisine.
Hoş bulduk Ayşe Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Parin Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Ben 20 yaşında otizmli bir birey annesiyim. İkizlerim var aslında. Hani sadece Garen'den bahsetmeyelim. Bir de ikizi var Sayat. İktisat Fakültesi mezunuyum. 18 yıl finans alanında yöneticilik yaptıktan sonra Garen'in tanısıyla birlikte yepyeni bir yaşam hikayesi yazmaya başladık. Ve özel eğitim işine girdim. Oğlumun daha iyi bir eğitim alması ve bu alanda hani sadece oğlumun değil tüm çocuklara iyi bir hizmet verebilmek adına.
Peki ilk otizmle nasıl tanıştınız?
İlk otizmle herkesin tanıştığı gibi bir doktor muayenehanesinde bir koltukta tanıştım. O koltuğu hayatım boyunca unutmuyorum. Çok ciddi bir travma. Otizmi bilerek gitmedim. Acaba hiperaktivite mi falan var mı derken gittim ve otizmle tanıştım. Ve o an dünyanın sonuydu benim için. Aslında yeni bir yaşamın da başlangıcı olduğunu sonradan yaşadıkça öğrendim. Ve onu reddettim. Önce ilk tanıyı reddettim. Hayır, otizmli olamaz dedim. Çok yıkıldım. Sonrasında eşim beni bir başka doktora daha götürdü, bir arkadaşımıza götürdü ve o bana bir reçete verdi aslında. İşte o belirsizlik benim önümden kalktığında, ne yapacağım belirlendiğinde yeni bir hikaye yazmaya başladık ve Garen'in eğitimiyle beraber hem Garen iyileşmeye başladı hem ben iyileşmeye başladım. Ve otizmi yenmek değil ama otizmi yenmek çünkü bazen çok iddialı olabiliyor. Otizmle birlikte yaşamak, iyi kaliteli yaşamak, yaşam seviyemizi yükseltmek bizim hayattaki misyonumuz olmuş oldu.
Anladığım kadarıyla zaten Algı Özel Terapi'yi de Garen için kurdunuz ve Garen gibi diğer özel çocuklara da daha kapsamlı, daha hızlı faydalı olabilmek için bir anne olarak yaşadıklarınızı bildiğiniz için diğer annelere de bu kolaylığı sağlamak için. Evet, onun kurulumunu birazcık anlatırsanız.
Evet, zaten siz aslında bahsettiniz. Alanda çok ciddi hatalar olduğunu görmeye başladım özel eğitim işine girmeye başladıktan sonra. Bu işi ön plana parayı koyduğunuz zaman burada bir insan sağlığı ve psikolojisi var. Ve otizm öyle bir farklı gelişim ki aslında birçok farklı gelişim öyle. Siz eğitimle beraber çocuğun hayat kalitesini yükseltiyorsunuz. Hatta belki bazen çocuğu tanıdan çıkartıyorsunuz ve çocuk için otizmin engeli olmasını ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yani bu kadar ulvi bir iş yapıyorsunuz ve özel eğitim otizm için hava gibi, su gibi gerekli bir şey. Sadece otizm için Diyoruz ama aslında bütün farklı gelişimler için öyle. Ama otizmde herhangi bir genetik problem veya herhangi bir mental sorun olmadığı için otizmin bazen tamamen kalkması da söz konusu olabiliyor. Yani çocuk hiçbir iz taşımadan veya tolere edebileceği izlerle hayatına tamamen normal bir birey olarak, normal gelişim gösteren bir birey olarak devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için otizm bir tık daha farklı diğer engel gruplarından. İşte bu noktada ben annelerle kurmuş olduğum bağ ve o köprü görevi, yani eğitimciye anne bakış açısını anlatabilmek ve aileye de aslında eğitimcinin ne istediğini sunabilmek. Çünkü ikisi bazen ortak noktada birleşemeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğitimci bazen anneyi anlayamayabiliyor. İlla yaşaması gerekmiyor bazen anlaması için.
Evet.
Veya anne bazen eğitimci bakış açısını anlayamıyor. Ben işte o ikisi arasında o köprüyü kurarak ve her zaman kaliteli eğitimi ön planda tutarak.
Köprü olmak istediniz.
Yani biz bugün yurt dışından süpervizyon alan bir veya iki kurumdan bir tanesiyiz. Yani Türkiye'de özel eğitim denince bu kadar kaliteli işler olamıyor maalesef. Çünkü maalesef pahalı bir iş bu.
Hı hı. Evet.
Ama kaliteyi ön plana çıkartacak işler yapmak bizim her zaman misyonumuz oldu.
Hı hı.
Ve bu alanda da belki de şöyle ifade edeyim, Garen hep otizmli bir birey olarak kaldı. Evet, biz özel eğitimle çok güzel yollar aldık.
Hı hı.
Garen şu anda her istediğini ifade edebiliyor, her istediğimi yapabiliyorum Garen'le. Ama hep otizmli bir birey olarak kaldı.
Hı hı.
Bu yolda pek çok otizm tanısını kaldırarak veya pek çok çocukta çok ciddi yollar alarak aslında bir taraftan da o mutluluğu yaşattım kendime. Garen'de yaşayamadığım mutluluğu başka çocuklarla yaşadım ve bunun da tatminini anlatamam size zaten.
Evet. Onlara ışık olarak. Evet. Birçok sorunlar mutlaka yaşadınız ki bunu kurmaya karar verdiniz.
Evet.
Bu zorluklardan biraz bahsedelim ve de bu otizmli ya da farklı olan çocukların kaynaştırma eğitim hakları olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bunu her çocuk bu haktan faydalanabiliyor mu? Biraz bu konuya değinir misiniz bir bilen kişi olarak?
Tabii. Teşekkür ederim. Şimdi çocuklarımızın bir özel eğitimi var. İlk doğduğu andan itibaren alması gereken, ilk fark edildiği andan alması gereken.
Hı hı.
Sonrasında çocukların yaşı gereği de bir örgün eğitime katılma durumu var.
Hı hı.
Ve çocuklar eğer hazırsa, bir takım becerilere sahipse rehberlik araştırma merkezleri tarafından onlara kaynaştırma hakkı tanınıyor. Şimdi bizim çocuklarımızın aslında pek çok beceriyi akran iletişimiyle öğrenmesi, taklit yoluyla öğrenmesi en güzel öğreti. Biz bunu istiyoruz.
Hı hı.
Yani çocuklar normal gelişim gösteren bireylerle beraber okuyabilirler ve bu da yurt dışında zaten çoklukla uygulanan bir sistem.
Hı hı.
Ama şu an için altyapıda her çocuğa kaynaştırma eğitim hakkı çıkmıyor.
Hı hı.
Özel eğitim sınıfları var. Yani kendisi gibi çocuklarla aynı eğitimi alacak olan çocuklarımız var.
Hı hı.
Bir de daha bir tık daha iyi durumda olan, yani konuşma, sözel iletişimi biraz daha sağlayabilmiş olan çocuklarımıza veya işte sırada oturabilme, hiperaktivitesi biraz daha az olan çocuklarımıza tanınan kaynaştırma hakkı var.
Hı hı. Güçlü olanlar. Hı hı.
Kaynaştırma hakkında şu anda yeni bir sistemle gölge öğreticiler aslında şu an mevzuata girdi. Daha önce bizim Deniz zamanında Yoktu. Yani gölge öğretmenler vardı ama müdür veya öğretmen ben istemiyorum dediğinde yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Anlatmaya çalışıyorduk bunun faydasını. Çünkü çok faydalı bir sistem gölge öğretici.
Evet.
Normal gelişim gösteren çocuklar eğitimci ve bizim çocuklarımız arasında köprü görevi gibi gören ve entegrasyonu sağlayan kişiler. Ama bazen eğitimci egosu veya artık adına ne derseniz deyin istemiyorlardı bizim çocuk şeylerimizi, öğretmenlerimizi. Şu an kolaylaştırıcı kişiyle beraber, yani mevzuata girmesiyle beraber aslında kaynaştırma eğitimi çok daha doğru bir yol almaya başladı.
Hı hı.
Ki şimdi üniversitelerde de yüksek ön lisans programları açılmaya başladı.
Hı hı.
Gölge öğretici yetiştirmeye başlıyorlar.
Ne kadar güzel
Yani bunların hepsi kaynaştırma eğitiminin daha başarılı olabilmesi adına. Neden kaynaştırma eğitimi diyoruz? Çünkü bizim çocuklarımız toplum içerisinde akranlarından taklit ederek öğrenecekler.
öğrenecekler.
Ve aileler de diğer normal gelişim gösteren çocuk aileleri de korkmasınlar. Buradan bu mesajı vermek istiyorum. Çünkü bilimsel kaynaklar kanıtladı bunu. Biz birçok araştırma yapıldı hem yurt dışında hem bizde.
Hı hı.
Kaynaştırma eğitiminin hem bizim çocuklarımıza faydası çok yüksek, hem de normal gelişim gösteren çocuklarımıza faydası çok yüksek, hem de topluma çok yüksek.
Evet. Hem de topluma.
Çünkü biz farklılıklarımızla bir aradayız. Bir orkestra düşünün. Tek müzik aletinin çalındığı bir orkestranın bir anlamı var mı? Farklılıklarımızla bir bütünüz ve artık çok çoğaldı otizm. Yani illa başımıza gelmesi de gerekmiyor otizmi anlamak için.
Evet. Hı hı.
54 çocukta bir tanesi otizmli artık.
Evet.
Onun için kaynaştırma eğitiminin ayak diretilecek, diğer anneler tarafından, eğitimciler tarafından, yöneticiler tarafından istenmeyecek bir tarafı yok. Kanunlarımız, geçenlerde Milli Eğitim Müdürlüğü'yle çok güzel bir toplantı yaptık STK'larla birlikte.
Hı hı.
Çok güzel çalışmalar var ama bu çalışmalar maalesef sahaya inemiyor. Çünkü hep aradaki kadro bunların bize ulaşmasını bir şekilde engelliyor.
Evet.
Eğitim vicdan işidir. Eğitime lütfen tüm çocuklar için eşit, adil, sadece eşitlik de yetmiyor.
Evet. Adil.
Adil eğitim istiyoruz. Bu bizim hakkımız ve bundan aslında bütün toplum fayda göreceğiz.
Evet. Evet, tam onu söyleyecektim şimdi. Bu aslında bütün toplumun bütünün yararına olan bir şey. Yani bizim çocuklarımız, hepsi bizim çocuklarımız, ileride hepsi yetişkin birey olacaklar. Tabii ki toplumda farklılıklar vardır, olacaktır da her zaman. Sadece otizm değil, diğer başka sendromu olan çocuklar da var. Diğer çocuklar, sağlıklı olan bireyler de bu çocukların farklılıklarını daha hassasiyet göstermiş olacak.
Hı hı.
Onlarla birlikte yaşamayı, paylaşmayı öğrenecekler ki daha sağlıklı bir toplum haline gelelim.
Öğrenecek. Evet, evet.
Öyle değil mi Parin Hanım? Bu yaptığınız çok güzel yani ve ayrıca size şunu da sormak istiyorum devamında.
Kesinlikle.
Birçok Otizm Vakfı, derneği var ama siz ÖÇED'i kurmuşsunuz. Niye? Biraz da bundan bahsedelim.
<laughs> Evet, önce ilkini hemen söyleyeyim. Toplum gittikçe canavarlaşıyor, farkındasınız. Her geçen gün korkunç haberler duyuyoruz. Ama bizim çocuklarımızın masumiyetiyle tedavi oluyorsunuz, biliyor musunuz? Bazen Garen'in bana bir hediye olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Evet, otizmle yaşamak hem umut hem umutsuzluk. Hem keşke hem iyi ki. Ama onların o tedavi edici gücünün alınca diyorsunuz ki bu çocuklar bu dünyaya bir mesaj vermek için geldiler.
Evet.
İnanın bir sebepleri var ve bu kadar çok çoğalmasının da bir sebebi var.
Kesinlikle var.
Şimdi gelelim STK'ya. Evet, pek çok STK var ve bunların hepsinin yöneticileri, başkanları, çalışanları benim arkadaşlarım. Ben algıyı kurduktan sonra, eğitim işine girdikten sonra hepsiyle birlikte aslında çalışmalar yaptık ve algı çatısı altında da birçok ciddi farkındalık çalışmaları yaptık. Bizim derneğimiz 2014 yılında kuruldu ama bizim algı 2007 yılından 2014 yılına kadar çok ciddi farkındalık çalışmalarının içinde yer aldık. Ama tabii bir şirket adıyla çok fazla ilerleyemiyorsunuz. Bir yerlerde kalıyorsunuz.
Hı hı.
Onun için biz eğitimi ön plana çıkartan bir dernek olmak istedik. Çünkü bizim altyapımız çok ciddi eğitimciler var bizim çatımızda. O sebeple farklı bir dernek kurmaya karar verdik. Ama bu dernekle beraber hani evet aile büyüdü ama o ailenin birer bir bireyi olduk. Biz aynı zamanda Otizm Dernekleri Federasyonu yönetimindeyiz. Aynı zamanda Türkiye Otizm Meclisi çatısı altındayız ve hep birlikte de güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Derneğimizin misyonu alandaki profesyonelleri alanda yaşayanlarla bir araya getirmek. Yani bugün önce biz bunu seminerlerle yapmaya başladık, yüz yüze seminerlerle. Pek çok aileyi bir araya getirdik eğitimcilerle. Daha sonra bir dernek, bir dergi yayınlamaya başladık.
Hı hı.
3. yılını bitirdi dergimiz ve tüm profesyonelleri dergimizde ağırladık. Yaşayan aileleri, yaşayan bireyleri bir araya getirdik. Ücretsiz yayınlanıyor, dijital olarak yayınlanıyor bu dergi.
Hı hı.
Ve bu pandemi döneminde de çok ciddi canlı yayınlar yaptık. Yani tüm alandaki profesyoneller sağ olsunlar bize destek verdiler. Hepsini ailelerimizle buluşturduk ve bu dönemi aslında bir fırsata dönüştürdük. İnsanlar hayatta konuşabilecekleri insanları hani bulamazken canlı yayınlarda karşılarına getirdik.
Evet. Aslında bunlar hakikaten alkışlanacak hareketler.
Ve evet, yani o dönemi de böyle bir fırsata çevirdik ve gerçekten bir tarafta çok ciddi bir bilgi birikimi olan insanlar var. Bir tarafta da yaşayan insanlar var. Bunların bir araya gelmesi bizim derneğimizin misyonu zaten.
Evet, çünkü toplumda buna ihtiyacı var. Neden diyeceğiz? Çünkü ben de yeğenim de benim otizmli, oradan biliyorum. Devletin desteği özel eğitimi ayda sadece 8 saat.
Evet, maalesef.
Bu 8 saat yeterli mi sizce?
Değil. Yani bugün günde 8 saatten bahsederken yurt dışı kaynaklarında biz maalesef ayda 8 saatten bahsediyoruz. Tabii bu 8 saatin de çok kaliteli olması gerekiyor. Aslında bu 8 saati biz ailelerin çoğaltması gerekiyor. Yani 8 saat sadece önderlik için gerekiyor. Aile eğer oradaki aldığı 8 saatle eve gidiyor ve okulda ne yapıldığını bilmiyorsa hiç gitmesin daha iyi bana göre. Oradan öğrendiklerini evde tekrarlaması gerekiyor ve bu eğitimi çoğaltması gerekiyor. Yurt dışında günde 8 saatlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bizim Algaba Terapi Merkezimizde de biz şu anda ayda 60 saatlere varan eğitimler vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dernek çatısıyla sponsorlar bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu biraz kısıtlı kalıyor ama bulabildiğimiz sponsorlar olabiliyor. Veya aileler bazen sponsorlarla gelebiliyor.
Hı hı.
Burada da şu an yurt dışından süpervizyon alıyoruz Amerika'dan. Ve şu anda çatımızın altında da iki koordinatörle çalışıyoruz. Biri BCBA, Türkiye'de BCBA'lik yok. Yani maalesef hani böyle bir altyapı yok. Ama biz Amerika'dan bir arkadaşımız, Türk bir arkadaşımız hemen onu transfer ettik.
Hı hı.
Bir de uygulamalı davranış analisti bir arkadaşımız var. İki koordinatörlerimizle birlikte ailelerimize terapistlerle, evet uzman kadroyla eğitim veriyoruz.
Hı hı. Uzman kadroyla.
Ve orada özellikle bu yoğun eğitim vermiş olduğumuz birimde yani şöyle söyleyeyim, o tanıyı kaldırmanın doktorlardan artık hani evet bu çocukta bir şey kalmamış, yoluna eğitimsiz devam edebilir geldiği zaman da işte bu işin bize en büyük şeyi oluyor, hediyesi oluyor.
Hı hı. Mezun ediyorsunuz. Evet, evet, çok güzel. Garen şu an kaç yaşında ve ne yapıyor Parin Hanım?
Garen şu an 20 yaşında ve Aydın Doğan İletişim Meslek Lisesi'ni bitirdi. Grafik ve tasarım bölümünü bitirdi.
Hı hı.
Garen'in hep çizimi çok kuvvetliydi ama belli bir dönemden sonra eliyle çizmeyi bırakmıştı. Biz de onu bilgisayarda çizime yönlendirdik. Şu an Oti Dükkan adıyla bir Instagram hesabı var Garen'in. Tabii biz bunu büyüteceğiz ileride.
Çok güzel.
Yani ben bunu bir kuruluşa çevirmeyi düşünüyorum.
İnşallah.
Kendi işlerimi bir yoluna koyabilirsem. Garen şu an burada tasarım yapıyor. Termos tasarımları yapıyor. Çanta tasarımları yapıyor.
Çok güzel.
Ve hayalini sizlerin hayatına akıtıyor.
İnşallah.
Eğer Instagram'dan bakarsanız Garen'in termoslarına ulaşabilirsiniz. Ona bir hayata bağlanma oluyor. Garen, şimdi otizmliler, her otizmli farklı. Evet, otizmlilerin çok belirgin özellikleri var ama farklılıkları da var. Garen'in diğer otizmlilerden en büyük farkı tembelliği. Çok tembel bir çocuk Garen. Onun için de böyle sabit bir işi olsun istemedi. Üniversiteye gitmek de istemedi. Ben üniversite okumayacağım dedi. Ben freelance bir iş istiyorum dedi. Şu anda da o açıdan kendi işine geldiği zaman açıyor bilgisayarın tasarımını yapıyor. Biz de ona destek oluyoruz tabii. Satışını biz yapıyoruz veya insanlara ulaşımını biz sağlıyoruz.
Hı hı.
Garen de tasarımlarını yapıyor.
Evet, ben notumu aldım. Otodükkan.
Evet.
Evet. <laughs> İzleyicilerimiz de not alsın.
<laughs>
Otodükkan. Evet, buna bakabiliriz.
Evet.
Garen'in tasarımları.
2K ile, Oti Dükkan 2K ile.
Tamam. 2K ile.
Evet.
Bu arada biz şimdi otizmli çocuklar diyoruz ama o çocuklar bir gün yetişkin birey olacaklar.
Evet.
Yetişkin otizmleri bekleyen sıkıntılar, onların yaşadığı zorluklar. Biraz onlardan bahseder misiniz?
Şimdi bu noktada yüzüm asıldı farkındaysanız. Çocukları anlatırken daha umutluydum, daha heyecanlıydım ama şimdi nispeten daha iyi olan otizmli bireylerde yani eğitimle bir yerlere gelebilmiş.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü eğitimin gücü çok yüksek ama eski dönemden gelen veya bir takım şanssızlıklarla doğru eğitim alamayan çocuklarda şu an çok ağır tablolarımız var. Ve bakım evinde kalan otizmli bireylerimiz çok fazla. Ve bakım evi anlamında da çok ciddi profesyonel hizmetler aldığımız otizmlilere özel bakım evlerimiz sayısı çok çok az. Buna da herkes ulaşamıyor maalesef. Şu anda otizmli bireyler yetişkinliğe geldiğinde evdeler. Anneleriyle birlikte evde yaşam sürüyorlar maalesef. Biraz ailenin sosyokültürel ekonomik düzeyi iyi ise işte bir spora yönlendiriyor veya bir takım ona uğraşlar edinmesini sağlıyor. Ama değilse bu çocuklar evde yaşıyorlar. Bu çocukların istihdamı şu an çok çok az. İstihdam koçluğu yeni yeni gündeme gelmeye başladı. Ama diğer çocuklarla karşılaştırdığınız zaman otizmli bireyler de aslında kendi normal yaşıtlarıyla beraber aynı şeyleri istiyorlar. Televizyon seyretmek, işte sinemaya gitmek, ne bileyim işte bir kafeye gidip kahve içmek. Ama şöyle bir fark var. Normal gelişenler bunu arkadaşlarıyla yaparlarken otizmli bireyler bunları anneleriyle yapıyorlar.
Evet, biraz Biraz da bu pandemi sürecindeki zorluklar neler ve pandemi sürecinde ailelerin önemi, ondan bahsedebilir miyiz?
Yalnızlar. Evet, bu çok önemli bir konu. Ailenin farkındalığı bu pandemi döneminde ortaya çıktı. Aile ne kadar farkında ve işin içindeyse daha az zorluk yaşadı. Ama anne işin içinde değildiyse çok daha fazla zorluklar yaşandı. Pandemi dönemiyle birlikte çocuklarımız önce sokağa çıkamamaya başladılar. Ama daha sonra biz çocuklarımıza ek bir kararname çıkarttık ve bizim çocuklarımız hep dışarı çıkabiliyorlardı. Ama tabii o çocuklarımıza çok yetmedi. Yani o kadar çıkıp gezip geri dönmek. Mesela benim oğlum tatile gidemiyor. Gidemedi bu sene hiç. Ve bunun sıkıntısını yaşıyor. Veya işte AVM'ye gitmek, bir şeyler yapmak istiyor. Çok fazla gidemiyor. Biz çok onu sosyal bir çocuktu Garen. Biz çok çıkartıyorduk dışarıya. Bununla birlikte kapalı kapılar arasında kalkmak ve rutinlerinin bozulması. Çünkü o çocukların bir rutini vardı.
Evet, evet.
Sabah çıkıyordu, işte eğitime gidiyordu, oradan çıkıyordu, oraya gidiyordu. Bu rutinin bozulmasıyla birlikte davranış problemleri başladı. Ve özel eğitim maalesef uzaktan eğitim şeklinde şu an yapılamadığı için ki biz buradan hep bunu söylüyoruz. Bunun milli eğitim müfredatına girmesi gerekiyor. Çünkü artık biliyorsunuz önümüzde bir 2 yıldan daha bahsediliyor. Ve eğer bu uzaktan eğitim girmezse bizim müfredatımıza bizim çocuklarımız çok zorlanacaklar. Çünkü uzaktan eğitim tanımayan kişilerle mümkün değil. Ancak çocuğu tanıyan kişi tarafından ailenin yönlendirilmesiyle yapılması mümkün olan bir şey.
Tanıyanlarla.
Yoksa EBA TV üzerinden veya işte bir takım danışma hatlarını arayarak çocuğu hiç tanımayan bir uzman nasıl yardımcı olabilir? Ama bizim kendi öğretmenlerimiz yardımcı olmaya hazır. Yeter ki bir modül olarak bu eklenebilsin. Bununla beraber ancak bu şekilde olursa bizim çocuklarımız nefes alabilecekler, aileler nefes alabilecekler. Yoksa önümüzde çok zor bir 2 yıl bizi bekliyor gibi görünüyor eğer bir tedavi süreci gelmezse kısa zamanda.
Evet, bildiğim kadarıyla zaten otizm çocukların davranış tekrarları oluyor. Zaman zaman da öfke kontrolünü sağlayamama gibi bir sıkıntıları var.
Aynen öyle.
Yani böyle bir dönemde de çok ciddi sorunlar bekliyor ve dediğiniz gibi uzaktan eğitim belki kendi öğretmenleriyle, onları tanıyan bireylerle devam ederse.
Çok ciddi sorunlar yaşadık. İnanılmaz ciddi sorunlar yaşadık. Aynen. Birlikte. Aile danışmanlığı şeklinde. Her çocuk evet uzaktan eğitimi alamaz ama ailelere danışmanlık verecek kişiler olursa ekranın diğer tarafında o zaman ailelerin bir tık, tabii ki %100 değil ama %30, %40, %50 sorunları çözülmüş olacak.
Evet. Evet Parin Hanım, çok güzel bilgiler verdiniz ama ne yazık ki programımızın da sonuna geldik.
Biliyorum. <laughs>
Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj varsa kendi kameranızdan buyurun söyleyin.
Kendi kameramdan mı da genel kameradan mı söyleyeyim?
Zaman sizin. Her ikisi de olabilir. Hiç sıkıntı yok.
Peki, öncelikle bu imkanı bana tanıdığınız için teşekkür ederim. Otizmi anlatabilmek böyle 25 dakikayla çok mümkün değil. Saatlerce konuşasımız var. Çünkü sorunlarımız çok fazla. Ama özellikle şunu söyleyebiliriz ki toplum farkındalığı bizim en büyük ihtiyacımız olan şey. Diğer konularda biz işimizi hallediyoruz. Bir şekilde anneleri kuvvetlendiriyoruz. Aileler çocuklarının eğitimlerini karşılıyorlar. Ama toplum destek olmadığı müddetçe çocuklarımızı kurtarabilmemiz mümkün değil. Ekonomik anlamda destek bekliyoruz. Ekonomik destek olamayacak kişilerden de altyapı olarak çocuğunun sınıfında bir kaynaştırma öğrencisi olduğunda karşı çıkmamasını ve destek olmasını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum buradan izleyicilere de. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Ayağınıza ve emeklerinize sağlık. Tekrar tebrik ediyorum çok güzel işler yaptığınız için.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Güzel bir hafta sonu sizlerle olsun. Hoşça kalın. Pandemide sağlıkla ve mutlu kalın.